Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Ol menba-i bağ-ı belagat ve ol andelibi gülzar-ı fesahat Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya hayral evveline ve seyyidel evveline vel ahirin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmaîn. <clears throat> Muhterem din kardeşlerim, çok şükür Cenab-ı Hakk'a hamdü sena olsun. İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Vakıf Efendim Camii'nde dersimizi yapmaya başladık. Allah-u Zülcelal cümlemize, gönüllerimize ferahlık ihsan eylesin. Ee, bu derslerimizi burada anlatılan hadis-i şeriflerde anlatılan, bize telkin edilen hususları iyi anlayıp onların mucibiyle amel etmeyi Rabbim cümlemize nasibi müyesser eylesin. <clears throat> Bu kitabın sahibi İmam-ı Birgivi Hazretleri on altıncı asırda yaşamış. Efendim bu camide namaz kılmış, buralarda ders okumuş ve alim olmuş bir kimse. Allah rahmet eylesin. Ömrünün sonlarına doğru da bugün İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı kalan Birgi denilen nahiyede yaşamış. O zaman tabi Aydınoğulları'nın merkezi olan bir geniş bir, bir, bir mıntıkaymış, yerleşim merkezi. Şimdi sonra zamanla e, küçülmüş ama ama onun orada bulunması o tarihi kıymetini devam ettiriyor ve onlar Aydınoğlu Mehmet Bey de oraya bir cami yaptırmış. Daha sonra bizim <clears throat> ikinci Selim'in hocası olan Ataullah Efendi de oralıymış. O kendi memleketinde Birgi denilen yerde Birgi'de bir Darul Hadis açmış, yaptırmış kendisi ve oraya İmam-ı Birgivi merhumu e, tayin ettirmiş. Birinci hoca olarak, birinci müderris olarak tayin ettirmiş. İmam Birgivi merhum aslen Balıkesir'de doğmuş, Balıkesirli ama dedeleri, e, babasının dedesi olan zat Efendim İsfendiyar Beylik, Beyliğinden, İsfendiyar Beylerinden e, Lütfullah Efendi sonradan o Ankara'ya gitmiş. Orada Hacı Bayram Veli Hazretlerine halife olmuş. Efendim onu Balıkesir'e davet etmiş. O da Hacı Bayram Veli Hazretleri de o Lütfullah Efendi'yi Balıkesir civarına halife tayin etmiş. Hazret orada hakikaten büyük hizmetler yapmış. İki tane tekke yapmış. Araştırmacılar öyle söylüyorlar. Tekkelerden birisi efendim Mihal yolunda galiba. Orada <clears throat> gidip gelen yolculara bakan, onları yedirip içiren, onlara mesken sağlayan bir tekkeymiş. Bir diğeri de ikinci bir tekke varmış. Orada da zikrullah ile meşgul olunurmuş. Öyle bir kimse. Kendisi de efendim daha sonra şeyhinden de icazet almış. Burada hocasından da icazet almış ve oraya burada müderris iken efendim oraya efendim müderris olarak tayin edilmiş. Allah rahmet eylesin. Ömrünün sonlarına doğru, ömrünün sonlarına doğru da bu kitabı yazmış. Allah-u Zülcelal ona bir kabul ihsan eylemiş. Kabul görmüş bu kitap. Asırlardır, senelerdir, asırlardır kabul görmüş. Alimler tarafından camilerde, kürsülerde hep okutulmuş, talebelere okutulmuş. Hatta <clears throat> bir başka tarih kitabında okumuştum. on yedinci asırda Muameleci Mustafa Efendi diye bilinen bir zat bu kitabı burada, bu camide efendim otuz üç kere hatmetmiş. Okumuş, bitirmiş, hatmetmiş, okumuş, bitirmiş, hatmetmiş. Oradaki söylediğine göre, ifadeye göre dokuz kere de diyor tefsiri hatmetmiştir bu zat. Dokuz kere tefsir kitabını, yani Kur'an'ın açıklamaları olan tefsir kitabı, onu da açıklıyor orada. Hangi tefsir? Kadı Beydavi tefsiri. Beydavi tefsiri öyle kolay kolay okunacak bir tefsir değildir. Buna rağmen o zat hakikaten Allahu Zülcelal ona nimet ihsan etmiş. Nimetlerden biri büyük ömür nimeti. Uzun seneler yaşamış bu zat. Efendim o muameleci Mustafa Efendi denen zat. Allah rahmet eylesin. Ona da o kitabı da Kadı Beydavi tefsirini de dokuz kere burada okuyup hatmetmeye muvaffak olmuş. Allah Zülcelal o nimet ihsan ettiği kulları gibi bizleri de inşallah lütf nimetler ihsan eylesin. Bu kitabı Okuyalım. Onda içinde bize verilen nasihatleri inşallah anlayalım ve onlarla amel edelim. Rabbim cümlemize, sizlere ve bütün dersimizi dinleyen herkese, burada olan olmayan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize bu nimeti nasip eylesin. Ben dua ediyorum. Siz kardeşlerimden de birbirimize dua etmeyi tavsiye ediyorum. Siz de bana dua edersiniz inşallah. <clears throat> Şimdi kitapta, bu kitap bir ahlak kitabıdır. Ahlaken nasıl olması insanların gerektiğine dair özetliyor. Onunla ilgili ayetleri, hadisleri ve kelamı kibarı toplamış. Malumunuz insanların, insan oğlu <clears throat> riyadan, gösterişten, efendim desinlerden uzak olmalıdır. Allah rızası için olmalı yaptıklarımız da hep. Burada diyor ki üçüncü sebebi neyin? Yani efendim bir mevki makam sahibi olmayla insan sevinir. Teellüm bi şuurin noksan. Bir de efendim bunlar olmayınca ona da üzülür. Teellüm bi şuurin noksan. İnsan kendisinde bir, bu psikolojik bir şeydir. Kendisinde bir noksanlık görünce, noksanlık görünce o zaman da üzülür. Üzülür. Halbuki üzülmeye gerek yok. Efendim noksan ademi milkil kulubi vel haşme. Haşme. Neden üzülür biliyor musunuz? Onları söylüyor. Yani burada kendisi insanların gönüllerine giremez, kalplerine giremez, kendisine hürmet edilmez. Böyle düşünüyor. Halbuki bu işleri hangi işi olursa olsun insan hangi iş yaparsa yapsın Allah rızası için yapmalıdır. Allah için yapmalıdır ki Allah beni sevsin diye. Yaptığım iş Allah'ın rızasına uygun olsun diye yapmalıdır. Öyle yaptığımız zaman Allah katında makbul olur ve Allah'ın bize vaat ettiği nimetler hasıl olur. Aziz kardeşlerim, şunu düşünmeli insan diyor, bunun tedavisi ve ilacuhu, bunun tedavisi, ilacı şudur. En tuhdira kalbeke, şöyle düşün, birileri seni zemmetti, birileri seni kötüledi, aleyhinde konuştu. Sen dediler ki bunu işte böyle fakirdir, dediler ki geri zekalıdır, dediler ki şöyledir, böyledir. Yahut da vücudumuzda bir arıza varsa onunla ayıpladı filan. İnsanoğlu hiç ayıplamak, başka insanları ayıplamak ayıptır ya zaten, ama bunu bilmeyen, bunu kendisine yakıştıran insanlar da olur mu? Olabilir. Olabilir. Ne yapacaksın? Herkesi hemen düzeltemezsin. Fakat sen şöyle düşün diyor. Seni bir kimse ayıplıyorsa Ayıplıyorsa, seni yeriyorsa eğer, bil ki inkâne sadikan, eğer o seni kötüleyen adam doğru ise, doğru ise, yani diyelim ki benim ne bileyim bir şeyim yok, şunum yok, bunum yok mesela. Öyleyse derim, demeliyim ki ben diyor, fakat arafeni, yahu o ayıp değil, o beni tanımış. Ben böyleyim. Ben böyleyim hakikaten, ben böyleyim. Bende falan falan nimetler yok. Beni tanımış. Ve zekerani ve nebbeheni. O beni efendim anmış bir yerlerde ve fakat beni ala aybi, benim noksanım üzerine beni uyarmış, tembih etmiş bana. Tembih etmiş. Fe in kâne mümkine zeval. Eğer benim bu ayıbımı, benim bu noksanımı, kusurlu tarafımı gidermek mümkünse, mümkünse fehuve fehuve nimetun. O, o zaman sen o nimet diyelim ki ne bileyim elbisende bir çamur oldu, gördü bunu. Efendim olur ya. Bu bunu gidermek mümkün mü? Mümkün. Onu duydun ki o arkadaş senin aleyhine diyor ki arkasından işte pislik olmuş, düşünmüş o. O zaman sen ne yaparsın? Onu bir nimet sayarsın, sevinme sebebi sayarsın. Vel hubbi ve senâ vel mükâfâti lehu. Hatta o onu sana bu nimeti verene de teşekkür etmelisin bir de ya. Niye sana? Çünkü hatırlattı ki bak elbisende bir kirlenmiş elbisen. Sen onu gidermek, temizlemek mümkündür. Sen onu o zaman temizlersin. Ona da bir teşekkür etmek gerekirse teşekkür edersin. وَلَوْ أَرَادَ قَدْحِي وَتَانِ. Her ne kadar kendisi beni ayıplamayı, kötülemeyi düşünse bile e, öyledir. Onun niyeti öyle olsa bile اِذْ نِيَّتُهُ لَا تُؤَثِّرُ فِيهَا. O adamın o kötü niyeti, beni kötüleme niyeti onu bana iyilik tarafını gideremez, kaybedemez. Bel tezid, aksine belki nimeti o nimeti artırır. Ben temizlenirim, o nimetten uzak, o kötülükten, ayıptan uzaklaşırım. Onun için gayret ederim. O zaman benim nimetim de artar. Efendim bu çünkü bir de bende olmayan şeyi bu adam benim aleyhime konuşmuşsa diyeceğiz. لِسَيْرُورَةِ زَمِّهِ حِينَئِذٍ لَمْزًا اَوْ غِيبَةً. Ya onu, onun konuşmaları, aleyhimdeki konuşmaları efendim bir takım e, ayıplama olur. Efendim göz kaş hareketiyle, işaretleriyle yapmaya lemz denir. Yahut da gıybet mi etmiş olur? Gıybet mi etmiş olur o zaman benim gıybetimi etmiş olur. Feyekûnü muhdiyen ileyye ba'da hasenatihi. O zaman ne yapmış olur aslında biliyor musunuz diyor. O adam bana kendi iyiliklerinden, hasenatından, amellerinden, sevaplarından bir kısmını bana vermiş, hediye etmiş olur diyor. Yani bununla ilgili de bir hadis-i şerif görmüştüm. Burada belki vardır, onu söyleyeyim size.
Evet. Ve an Ebi Umamete radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inner racule leyute kitabe hasenatihi. Kendi iyiliklerinin kitabı kendisine verilir kıyamet gününde, açık görülür menşuran. Kâle bakar ki nimetleri var, iyilikleri yazılmış oraya, kötülükleri de yazılmış. E yaptığı iyilikler var adamın, bakmıştı falan filan iyilikler yapmıştı. Yok, bakar ki defterde yok, defter, kitabında yok, amel defterinde yok. Allah Allah, nereye gitti bunlar ya? Kâle fe eyne hasenâti keza ve keza amiltuha. Ya falan filan yaptığım iyilikler olmuştu benim. Şöyle yapmıştım, şu hayrı yapmıştım, şuna iyilik yapmıştım. İşte şu camiyi yaptırmıştım, falan yapmıştım, filan yapmıştım, hayrı yapmıştım ya. Onlar yok şimdi. Nerede onlar ya? Allah Allah sorar. Leyset fi sahifeti fe yukalu lehu muhite muhiyet bi'gtiyabiken nase. Sen derler ona, sen diğer insanların gıybetini yaptın ya, insanların aleyhine konuştun ya, o insanların aleyhine konuşman sebebiyle senin iyiliklerin ona verildi. Diyelim ki bir adam var, efendim o sana şey yapmış, o onun senin efendim şey yapılır, efendim e, e, iyiliklerin oraya verilir verilir. Bakar ki hatta, bakar ki bir de yapmadığı kötülükler de var oraya yazılmış ya. Ya ben bunları yapmamıştım, bunlar nerede? Derler ki ona, senin yaptığın falanın filanın gıybetini etmiştin. O gıybetini ettiğin kimsenin efendim iyiliklerinden verildi. Senin iyiliklerini oraya karşılamadı. Karşılamadı senin iyiliklerin onu. Bu defa onun kötülükleri sana nakledildi. Çünkü sen onun gıybetini ettin. Hak hukuk yerine gelecek ya. Sen onun gıybetini ettin. Bu sefer buna da şaşırır. Tamam mı? İnsan dolayısıyla bunlar bize şunu gösteriyor ki insan gıybetten, başkasının gıybetini etmekten, başkasını ayıplamaktan son derece sakınmalıdır. Bize lazım olan kendimizi düzeltmek, kendi kusurlarımızı görmek. Başkalarının kusurlarını ne kadar görmeye çalışırsak kusurlar, kendi kusurlarımız bile bitmez. O kadar çok kusurlarımız vardır. Biz onları düzeltmeye bakacağız. Yoksa başka insanların sayısını, oho kusurlarını, kendi kusurlarımız bitmeyince başka insanların. Sonra biz şöyle düşünmeliyiz aziz kardeşlerim. Biz bu dünyaya niye geldik ya? Başka insanların kusurlarını teftişe mi geldik? Bizim vazifemiz bu mu?
Biz bakacağız kendi işlerimize, kendi vazifelerimize, kendi yaptıklarımıza. Kendi yaptıklarımızda eğer Allah'ın emrine, emirlerinden noksan şeyler yaptıysak biz ona bakmalı, onları düzeltmeliyiz. Yoksa biz efendim ne kadar başkalarının şey, bit, bitmez ki. Biz kendi kusurlarımız, çünkü bize yarın bizim kendi amellerimiz sorulacak. İyiliklerimiz, kötülüklerimiz muvazene edilecek. Başkalarının amellerinden biz sorumlu olmayacağız. Tabii kendi diyelim çoluk çocuğumuzun hareketinden, istikametinden veya bir iş yapıyorsak, amir durumundaysak değil mi? O amir emrimiz altında olanların doğru dürüst hareket etmesinden sorumlu olduğumuz ölçüde sorumluyuz. Başka da bütün insanlardan biz değil falanı gördüm ayıp bir şey yapıyor. Ben onu gidip başka insanlara da anlatıyorum. Lazım değil bu. Çok büyük bir günahtır. Gıybet haramlardandır. Başkalarını küçük görmek büyük haramlardandır. Onun için biz bunlardan son derece sakınacağız. O bize diyor eğer benim <clears throat> o zaman yapacağımız şey nedir? O zaman yapacağımız şey artık onlardan üzüntü duymamak lazım. Birisi bizi ayıpladı, kötüledi, kusurlarımızı söylediyse ve in lem yekun zevaluhu yumkin zevaluhu, eğer o bize söylenen kötülük tarafımızı, hatalarımızı söylüyor, gidermemiz mümkünse onu gidermeye uğraşacağız. Eğer onları yok etmek mümkün değilse, mümkün değilse o zaman ne yapacağız? <clears throat> O zaman ikinci, bunu e, mümkün değilse ikinci bir nimet olur. Ve inkâne kâziben, eğer o adam yalancıysa, yalan yere böyle söylüyorsa, bende bir kusur yok ama aleyhimde böyle şeyler söylüyorsa, o, o zaman bühtan olur. Efendim gıybetten daha ileri bir tür iftira olur. O zaman daha büyük günah olur. Ve inkâne kâziben, evet fakat behetteni der ondan sonra. Ve adarra nefsehu, adam kendisine zarar vermiş olur. Böyle bühtan eden başkasına. Ve hasala liye nimetü saniye, o zaman bana başka nimetler hasıl olur. Ekser ve a'zam minel evvel, daha birincisinden daha fazla olur. Fel elemu minezzemmi. Niye peki insanoğlu böyle üzülür? İnsan psikolojisinden bahsediyor aslında bu. Niye bu insanoğlu kendisini ayıplayanlardan, kınayanlardan, kötüleyenlerden üzülür? Niye üzüntü duyar? İnnemâ yahsulu limen kasura nazaruhu aled dünya. Bu hep dünya düşüncelerinde, işlerinde hep dünya tarafını düşünen insanlara bu daha çok olur. Dünyalık. Ve emmâ talibul ahireti, ama ahiret yurdunu, ahiret sevaplarını, ahiret güzelliğini isteyen kimselere gelince fel felhasılu lehu el ferahu ve neşat.
O zaman kendi, o daha sevinir ya, sevinir. Benim aleyhime konuşuyorlarmış, konuşsunlar, hiç umursamaz. Umursamaz. Niçin? Çünkü kendisinin efendim eğer günahları varsa, değil mi? O günahlarını onlara ona verilir. Ona verilir. Onun hasenatı varsa, güzellikleri varsa, sevapları varsa onları bana verirler. Öyleyse benim için sevinç sebebidir. Bir de insanoğlunun bu <clears throat> övgüyü, kendi başka insanların kendisini övmesini sever insan. Beni övüleyim ister hep. Niye övülüyorum ya, ne olacak övülünce, beni övünce ne verecekler bana, ne yapacak? Öv, överse övsün bununla. Li hubbil medhi ettelezzüz bi şuuril nefsil kemal. Kendi nefsi kendi olgunluk hisseder. Nefsi kendim beni övüyorsa ben derim ki Allah Allah, ben ne kadar iyi adamım bak, demek ki iyi adamım, beni övüyorlar. Böyle gerek yok buna. O, sen Allah katında önemli olan senin kemalin. Bi tarifil madihi fi sıdkı ev tezkiruhu bi şuuriha milkel. Çünkü bununla ne olur? Niye sevinir kemal? Çünkü böyle der ki başka insanların kalbini ben kazanmışım. Onlar beni methediyorlar. Ona ona onlar bana yöneliyorlar ve ben diğer insanların kalplerini kazanmışım. Efendim böyle söyler ve onlar ne, onlar da orada şey yaparlar. Efendim azamet görür. Ve ilacü sani der ki burada diyor, önce daha önce geçti diyor. Birincinin şeysi şudur. İnkânel kemel dünyeviyen, eğer olgunluklar dünya, dünyalıkla ilgili ise fekessani ve inkânel kemel uhreviyen, eğer olgunluk dünyevi değil de uhrevi ise bunun şeysi efendim ceva, seva, sebebi nedir, şey nedir? Tedavisi el ilmu vel amel fakat ve hayriyetuhuma ve nef'atuhuma mevkufetun ala isticma'il şerait. Yani o zaman beni kötülüyor efendim ama efendim ama onun da ben kötü değil de o zaman ne yapmam lazım? Ben ilmi öğrenmem lazım ve onunla amel etmem gerekir. Onunla amel etmem gerekir. Bunun faydalısı ise o şartları yerine getirmekle olur. Ameli, amelin iyiliği nasıl olur? Amelin şartları, amelin şartları ihlas ve e, amelinde ihlas sahibi olmak gibi şeyleri toplayabilmektir. İhlas sahibi ise ve o yaptığı iyilikleri gidermiyorsa, mesela sen ameller yapıyorsun ama sen başkasının da gıybetini ediyorsun. O zaman senin sevapların başkasına gidiyor. Yani sen amelini yok etmiş oluyorsun. Hapt etmiş oluyorsun. İh, ihbat demek silip süpürmek. Sen silini, amelini başkalarına verdirmiş oluyorsun. Çıkarmış oluyorsun.
Efendim, o zaman senin yaptığın iş şerre ve zarara kalp olmuş oluyor. Feyucibenil elemen ve hüznen. O zaman sen asıl elem ve üzüntüye, üzüntü duyacaksın. Efendim. <clears throat> Çünkü burada şu vardır. Diyennen nefsel emmârete bissû ve şeyatînel insi ve şeyatînel insi cinni vel ins. Nefsi emmare dediğimiz insandaki nefis, kötülüğü emreden nefis ve insan ve cin şeytanları, insan ve cin şeytanları sarifetun anha. Bu amel eden insanı güzel amellerden amellerden alıkoyur, uzaklaştırır. Bunun da sebebi lil haşyeti vel vecel ev evle ve akrab minha lil ferah. O zaman daha ferah, sevinmeye daha yakındır. İnde saliki tarikil ahire. Ahiret yoluna salik olan kimse, o sülûke giden kimseye, o yola giden kimseler için daha iyidir. Felize kâlellâhu teâlâ innemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. İşte bu sebepledir ki Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Allah'tan kulları içinden ancak Allah'tan ancak alimler korkar, ondan saygı gösterir, Allah'ın emirlerine saygı gösterir, Allah'ın emirlerini tutar, yasaklarından kaçar. Resulullah Efendimiz de bunu şöyle tafsir etmiş diyor. وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ بِالَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ. Bu ayeti onlar diyor salih amel işleyenlerdir diye tefsir etmiş. Efendim diyor ve seyece'ü darar, daha ileride dilin afetleri bahsinde medhin, övmenin, başkasını övmenin vesaire zararı bahsi ileride gelecektir diyor. Allah Teala cümlemize hayırlı işlerde, salih amellerde bulunmayı nasip eylesin. Efendim cümlemizin amellerini makbul eylesin. Bu duyduklarımızı, öğrendiklerimizle de cümlemizi Rabbim muvaff- amel etmeye muvaffak eylesin. Allah-u Zülcelal bu camiyi, bak İstanbul'u fethedip de camiyi yaptıran, çevresinde de İslam ilimlerini öğrensinler diye medrese yaptıran Fatih Sultan Hazretleri ve civarında yatanların ve siz dinleyen kardeşlerimin, cümle geçmişlerimizin ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.